Evet, değerli kardeşlerim. Gelelim paralel din ile neyi kastettiğime. Çok çamur ortalık. Hiç hoşuma gitmiyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Hak hukuk yerlerde geziyor. İnsanlar sevmediklerine ağızlarına geleni söylüyor. Taraftarlık üzerinden çirkin bir savaş devam ediyor. Ben bunu sevmiyorum dostlar. Böyle bir savaşın ahlakı olmaz. Bu doğru değil. İftira atamazsınız. Hakaret edemezsiniz. Eleştirirsiniz. Sevmeyebilirsiniz. Ama hakaret edemezsiniz. İftira atamazsınız. Ötekileştiremezsiniz. Şeytanlaştıramazsınız. Hiç kimse hiç kimseyi. Fakat bakın, şu piyasaya bakın. Eleştiri yok ortada. Eleştiren de yok. Çünkü eleştiri terbiyemiz yok. Eleştirmemenin en büyük zararı budur işte. Eleştiri lazım olduğunda nasıl eleştirileceğini bilmiyoruz. Eleştiri terbiyemiz gelişmedi çünkü. Ya hep ya hiç. Ya süpürüp al ya süpürüp at. Bebeğin altındaki bez kirlendi. Kirli bezine de kurban ol veya bebeğin altındaki bez kirlendi, beziyle birlikte çöpe at. Siz bir eleştiri görüyor musunuz ortalıkta? Böyle adam gibi, edebiyle, terbiyesiyle ama her şeyden öte hakka ve hukuka saygılı, riayetkar, Müslümanca. Yok. Ne var ya? Şeytanlaştırmalar ve melekleştirmeler. Taraftarlar melekleştiriyor, karşıtlar şeytanlaştırıyor. Ve bunun üzerinden zayi olan ne? Hakikat. Zayi olan ne? Hukuk. Zayi olan ne? Ahlak. Zayi olan ne? Bizim duruşumuz, Müslümanca duruş. Yazıktır. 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 Söyleyeceğim çok şey yok bu konuda. Maalesef. Peki ben eleştirmek istiyorum. Evet, geçen de söyledim. Ama orada bir cümleyle bitirdim. Hoca Efendi ile görüşmemi söyledim. Adlı adınca söyledim. İsimler verdim. Başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi dedim. Orada durdum. 4 madde söylemiştim. 2 maddeyi burada naklettim. İkisini söylemedim. Ama uyduran uydurana maşallah. Efendim. Evet, o iki maddeden biri de ümmetin çıkarıyla cemaatin çıkarı karşılaşınca cemaat bugüne kadar hep kendi çıkarını ümmetin çıkarına önceledi hocam demiş.
Bunu dedim. Bence doğruydu. Dün de doğruydu, bugün de doğru ya. Bana bunun doğru olmadığını ispat edilsin. Eleştiri budur. Ne yapılıyorsa, ne görüyorsanız gördüğünüzü edep sınırları içerisinde söylersiniz. Terbiye sınırları içinde söylersiniz. Yüzüne söylemediğimi arkasından söylemiyorum zaten. Bu doğru da değil. Anlatabiliyor muyum? Ama benim bugün burada dile getirmeye çalıştığım şey artık ya bizimle şahsi veya cemii veya içtimai veya efendim coğrafi bir mesele değil. Tamamen dini bir mesele. O meselede benim bu meselede gerçekten o güne kadar, o sözü duyuncaya kadar sevgi ve saygı duyduğum bu insana derin bir iç kırıklığı ve gücenme yaşadığım an hangi an oldu biliyor musunuz? Bir gün bir görüntüsüne şahit oldum. Kur'an Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı cümlesini duydum ağzından. O anda yer yarılsa da utançtan yerin altına geçseydim. Duymasaydım. Küt diye kırıldı gönlüm. Ben inanırım ki bunu söyleyene Allah kırılır. Zira Kur'an Müslümanı olmamız için Allah emrediyor. Kur'an'ı Müslüman olmamız için Allah gönderdi. Kur'an Müslümanlığından başka bir şeye çağırmadı Allah Resulü. Allah Resulü'nün kendisi Kur'an Müslümanıdır. Çünkü sen bundan önce kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Ma kunte tedri mel kitab velel iman diyen Kur'an'ın kendisi. Şura suresi ayet 52. Dolayısıyla bunu söyleyen Kur'an'a bu ne bühtandır? Bunu yapan Resul'e bu ne bühtandır? Sahabe Kur'an Müslümanıydı. Sahabe başka bir şey Müslümanı mıydı? İşte biraz önce okudum. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvem. Huvellezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dînil hakkı liyuzhirahu aled-dîni kulli. Başka mümkün mü zaten? Allah Resulü'nün başka bir kaynağı mı var? Nereden öğrendi o dini? Nereden öğrendi imanı? Nereden öğrendi İslam'ı? Kur'an'dan başka Resulullah'ın bir rehberi mi vardı? Sahabenin bir rehberi mi vardı?
Dolayısıyla işte bunun için diyorum, sünnet Kur'an'ın yanına paralel bir din değildir. Sünnet dini diye ayrı bir din yoktur. Sünnet Kur'an'ın şeriki değildir. Ortağı değildir. Sünneti Kur'an'a şirk koşamazsınız. Sünnetçilik yapamazsınız. Sünnet Kur'an'ın yaşanmışıdır. Allah Resulü'nün örnekliğidir. Onun için dinde iki asıl yoktur. Dinde tek asıl vardır, o da Kur'an'dır. Kur'an'ın yaşanmış örneğine Allah Resulü'nün örnekliği diyor Kur'an. Kur'an'ın ismi de budur. Üsvetün hasenet. Yani nelere karşı mücadele ettiğimize bakar mısınız? Bir taraftan nimetin ikmaline mani olanlara karşı mücadele veriyoruz. Bir taraftan da ikmal edilmiş dine ilave edenlere karşı mücadele veriyoruz. Ve bu can bu tende olduğu sürece bu hayatım bir gün dahi kalsa onlarla mücadele etmeye devam edeceğim. Allah için. Çünkü peygamberler bu mücadeleyi yaptılar ve Kur'an'ın talebelerine de bu mücadeleyi yapmak vacip oldu. Bu. Ama asıl şunu söylüyorum. Nasıl bir zihindir ki, nasıl bir zihniyettir ki Kur'an'a uymayı, Kur'an'a tabi olmayı sapıklık olarak gör. Ben aslında bunun çok da masum olmadığını düşünüyorum. Yani bu cümle insanın ağzından öyle kolay kolay çıkmaz. Nasıl bir şey bu? Bu cümle insanın ağzından çıkınca şu cümlenin çıkmasına ben hiç garip karşılamadım. Peygamberimiz falan stada konsere geldi. Evet, bizzat. Bizzat söylemediklerini bizzat söylemediğini söylerim zaten. Ben zan üzerine konuşmam. Evet. Dolayısıyla Peygamberimiz falan stada geldi. Niye geldi? Konser dinlemeye, şarkı, türkü dinleyecek. O günlerde iyi hatırlıyorum. 900 Müslümanı Arakan'da diri diri yaktılar. Diri diri. Diri diri. Yanmış cesetlerini gördünüz mü? Bir tıklayın da bakın, dayanabilecek misiniz? Dayanabilecek misiniz? Şimdi düşünebiliyor musunuz? Şöyle bir senaryo yazalım. Arakanlı Müslümanlar Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'i unuttular. Yalnız Allah'tan yardım istemeyi. Peygamberden de yardım istediler diyelim. Neredesin ya Resulallah? Yetiş dediler. Ya Rabbi yetiş yerine. Geldi bir tanesi, Peygamberimiz meşgul. Ne yapıyor? Konsere gitti. Yani şu anda müsait değil. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda meşgul. Onun için mesaisi müsait değil. Dolu. Daha mühim bir iş mi? Daha mühim bir iş. Ne yapıyor? Konser dinliyor. O günlerde de Gazze ateş üstündeydi. Hele Suriye o günlerde de yanıyordu. Biliyor musun? Bugünlerde şu anda tweetleri ikiye katlama emriyle meşgul Peygamberimiz. Ama Suriye'de Yermuk kampında çocuklar, anneler açlıktan ölüyorlar. Oraya vakit bulamıyor olsa gerek. Gazze'ye vakit bulamıyor olsa gerek. Doğu Türkistan'ımız var ki bir de Abdülaziz orada oturuyor. Onun içi yanıyordur, o iyi bilir. Efendim hiç haberimiz yok. Hiç haberimiz yok ama onar, 20'şer, 30'ar, 50'şer vuruyorlar, vuruyorlar Doğu Türkistan'ın Yağız delikanlılarını. Çöle götürüp kurşuna diziyorlar. Hiç kimsenin de gıkı çıktığı yok. Oraya da mesai yok. Yetmiyor çünkü. Yani dedim ya, eğer bir yerde bu cümle geliyorsa öbür yerde bu cümle gelir. Yahu eleştiri yapacaksak bunu eleştirelim. Bunu eleştirelim. Eleştirilmeyi hak eden şey bu. Adıyla eleştirelim, sanıyla eleştirelim, adını koyarak ama şeytanlaştırmadan, ötekileştirmeden, tekfir etmeden, bakınız. Tekfiri tekfir ettim ben. Onun için tekfiri tekfir ettiğim için tekfire hiç yanaşmam. Tadlil de etmem. Sadece yanlışı duyururum. Ben haşa ne olduğumu bilirim. Cirmimi bilirim. Allah'ın aciz, kusurlu, hatalı, sınırlı bir kuluyum. Ben Allah değilim ki insanlar hakkında hüküm vereyim. Onu Allah yapsın. Ama ben Allah'ın verdiği hükümlere vururum insanların yaptıklarını. Derim ki şu insanın söylediği, yaptığı şu hareket, şu söz Allah'ın kitabına aykırı. Bu konuda Allah'a söz vermişizdir alimler olarak.
Bunu demezsem Allah dilimi yakar, kalbimi yakar, aklımı yakar. Bunu demek zorunda. Bunu derim. Sadece bunu derim. Ne fazla derim, ne eksik derim. Bunu derken de başıma bir şey gelecekmiş demem. Zarar verirler demem. Kampanya başlatırlar demem. Onlar aklıma gelmez. Adamı götürürler. Götürsünler. Ama bunu derim. Çünkü bunu demezsem asıl o zaman suçlu olurum. Asıl o zaman mücrim olurum. Asıl o zaman vazifemi yapmamış olurum. Asıl o zaman hakikati ve hakkı gizlemiş olurum. O zaman şeytanın sözcülüğünü yapmış olurum. Ama bunu der, üstüne şunu da derim. Müminler kardeşsiniz. Kardeşliğinizi pekiştirmek için elinizden geleni yapın. Fakat üzerinde birleşeceğiniz yer batıl değil, haktır. Hakkın hatırı her hatırın üstündedir derim. Hakikatin hatırını gözetmeyen kimsenin hatırını gözetmez derim. Bunu derim. Ve arkasından da bu kıyası yaparım. Şimdi bunlar doğru mu? Bu yapılan doğru mu? Şimdi Kur'an'a uymayı sapıklık olarak nitelendiren bir zihin öbür taraftan tabii ki Peygamberimizi konsere getiriyor.